Arkadaşlar merhaba. Şimdi muhtemelen bir önceki videoda göreceksiniz temizliğe giriştim diye. Damızlık bölümü bitirdim. Burayı bitirdim. Ve uçum kümesine başlayacağım diye. Uçum kümesine de şöyle sandıkları yavaş yavaş boşaltmaya başladım. İçeride 5-6 tane sandığım kaldı. Bunların temizliğini yapacağım. Yavrumuzun üstü açıkta kaldı. Burada sıkıntı olabilecek bir tane kuşum var. Onu da biraz sonra buraya şebapların olduğu yere korumaya alacağım. İşim bitene kadar hiçbir kimse rahatsız etmeyecek. Yumurtadan da uzaklaşmayacak. Ben temizlik yaparken bu şekilde yumurtada olan kuşları korumaya alıyorum. Böyle bir avantajım var. Onu kullanıyorum. Güzel oluyor. Şimdi gelelim asıl meseleye. Burada bir çuvalımız var. Tabii pislikleri doldurmak için mi? Hayır. Böyle bir tahta kapının burasından. Bir de şurada bir donma yaptı. Bir de burada bir açıklığımız var. Buradan da bir tahta geliyor. Gördüğünüz gibi V şeklinde gelip çuvalın içine giriyor. Bu çuval niye? Kümeste fare var. Bu fareyi daha önceki temizlik yaptığım dönemlerde bu tahtayı ben koyup bu şekilde buradan ve diğer tahtayı da bu şekilde koyup kapının altında şurada görmüş olduğunuz açıklık var. Tahtayı buraya koyup farelerin buradan dışarı kaçmasını sağlıyordum. İçeride kalmasınlar. Kovaladığım zaman, yerini rahatsız ettiğim zaman dışarı çıkmasını sağlıyordum. Bu sefer farklı bir şey yapayım dedim. Ama şarjım yetmeyecek derken şarjım var, belleğim yetmiyor. Ben şimdi durdurmadan önce bir bakalım. Çekim bitmeden, ki inşallah bitmez. Şu fareleri bir yerinden etmeye çalışalım. Şu sandıkları, kalan sandıkları atalım. Çekim devam ediyor mu diye bakıyorum arada. Ediyor. Geçen sefer şurada 8-10 tane fare fırladıydı. Bu sefer bu yavrunun altından fare çıkmadı. Güzel. En azından o güzel. Ama gördüğünüz gibi mevcut bir fare olayımız var. Evet. Şurada kaçışıyorlar. Aa, yeni yavrulamışlar. O da güzel. Hemen şurayı şöyle Çekebilirsem bu tarafa kovalayıp, evet, şu an gördüğünüz gibi fareler bu tarafa kaçışıyor derken kuşlardan dolayı bu tarafa geldi. Hadi. Evet, şu tarafa 2-3 tanesi geçti. Ama hala çuvala doğru giden olmadı. Benim gördüğüm kadarıyla 2-3 tanesi çuvala girdi. O arada bellek yetersiz diye telefonum kapandı. Şu an çekim devam ediyor ama fare avımız ne durumda? Evet. Şu an başka yapacağım bir şey yok. Bitmek üzere. Hop. 3 tanesini kaçırdım. Çuvala girenlerden elde kaldı. Çuvalı çekerken tekrar geri kaçırdım. Demek ki böyle olmayacak. Ben tahtayı tekrar eski pozisyonuna getirip, çünkü eski yerlerine geri döndüler. Aynen. Bir tanesi bu tarafa geçmiş oldu bu yüzden. Çuvaldan fırlarken. Yakalamak yerine direkt kovmayı deneseydim şu an başardıydım. En azından 4 tanesi dışarı gitti. Arkadaşlar, hafıza yetmediği için videom bayağı bir yarım kaldı. Burada görmüş olduğunuz gibi 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 yeni yavrulamış 7 tane.